Biliyorsunuz yirmi dört Ocak'ta büyük bir felaket geçirdik. Bir deprem anında. E o zaman tabii ki bayağı güçlükler çektik. Dışarıda kaldık, soğukta kaldık. E hamdolsun kiraya gittik. E çok şükür devletimiz hamdolsun yanımızda her zaman. E evlerimizi yaptı. İyi kötü hamdolsun kafamızı içine soktuk. E, e bugünümüze şükür yani bu Allah'tan geldi.
Vallahi abi biz iki bin yirmi bizim iyi, iyi geçmedi. Ondan sonra deprem oldu. Depremden sonra bu korona çıktı. Koronadan sonra da işte devletimiz de Allah razı olsun iyi kötü yine yaptı. Bizi ev sahibi yaptılar. Ondan sonra işte biz de şimdilik çok şükür evimizde oturuyoruz. Dört duvar arasımızda oturuyoruz. Başka da yapacak bir şey yok. Devletimizin eksikliğini vermesin. Cenab-ı Allah.
Çok şükür evimizi yaptılar. Geldik. Allah devletimizden razı olsun. Başımızdan eksik etmesin. Cumhurbaşkanımız çok yaşasın inşallah. Yerleştik. Köyün içinde eski bir evdi. O da depremde büyük bir hasar gördü. Çok şükür yerleştik, oturduk. Çok memnunuz. Allah Cumhurbaşkanımıza sağlıklı ömürler versin inşallah.
Allah devletimize zeval vermesin. Devletimiz olmasaydı biz ortada kalırdık. Devlet böyle evler biz ömrümüzde görmemiştik. Evlerimiz eski yıkıldı gitti. Şimdi çok rahatız.